Türk ordusunun gücünden korkan Yunanistan, Fransa ile anlaşma imzalayıp on sekiz adet savaş uçağı satın aldı. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'un Şubat sonunda bir Yunan fırkateyni eşliğinde Doğu Akdeniz'e geleceği haberleri ise sık sık konuşulmaya başlandı. Yani anlayacağınız Yunanistan uçaklarıyla, Fransa ise gemileriyle Türkiye'ye gövde gösterisi yapmaya çalışıyor. Gelin bu iki şaklaban ülkeye kahkaha atarak gülelim. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly, temaslarda bulunmak üzere gittiği Atina'da Yunan mevkidaşı Nikos Panayotopoulos'la Yunanistan Savunma Bakanlığı'nda bir araya geldi. Panayotopoulos, Rafale savaş uçaklarının alımıyla Yunan Hava Kuvvetleri'nin önemli ölçüde güçleneceğini savunarak bu anlaşmanın iki ülkenin savunma işbirliğinin derinleştirilmesi yönünde önemli bir adım olduğunu söyledi. Anlaşmanın ülkesinin toprak bütünlüğünü ve egemenlik haklarını savunmakla görevli Yunan Hava Kuvvetleri ve Silahlı Kuvvetleri'nin kapasitesini ve caydırıcı gücünü arttırmasına katkı sağlayacağını savunan Panayotopoulos, karmaşık ve büyük bir silahlanma programı ile ilgili müzakerelerin ilk kez bu kadar hızlı ve düzenli şekilde geliştiğini kaydetti. Parly ise Yunanistan'ın Avrupa'da bu uçakları satın alan ilk ülke olduğunu, Atina ve Paris'in birçok konuda ortak noktaları paylaştığını belirtti. Yunan Deniz Kuvvetleri'nin yenilenmesinde Fransız savaş gemilerinin de yer alması ümidini dile getiren Parly, çok yakında bu konuyla ilgili teklifinde Atina'ya sunulacağını aktardı. Parly, Fransa'nın Nisan'da Yunanistan'a düzenleyeceği iki ortak tatbikata sekiz Rafale uçağıyla katılacağını belirterek, Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'un Şubat sonunda bir Yunan fırkateyni eşliğinde Doğu Akdeniz'e geleceğini de ifade etti. Fransız Bakan Panayotopoulos'la görüşmesinin ardından Başbakan Kyriakos Mitsotakis tarafından Maximus Sarayı'nda kabul edildi. Yunanistan parlamentosu Fransa'dan on sekiz Rafale savaş uçağı alımını öngören yasa tasarısını on dört Ocak iki bin yirmi bir'de onaylamıştı. Atina hükümeti altısı yeni, on ikisi ise ikinci el Rafale savaş uçağının Fransa'dan iki virgül üç milyar avro karşılığında satın alınacağını duyurmuştu.
Fransa'dan ilk teslimatın Temmuz'da alınacağı, on sekiz uçağın tamamının ülkeye gelmesinin iki bin yirmi üç yılının ortasını bulacağı belirtilmişti. Doğu Akdeniz ve Ege'deki gerilimin gölgesinde Atina yönetimi yıllardır içinde olduğu mali zorluklar, kemer sıkma politikaları ve Avrupa Birliği'nin desteği sayesinde zorlukla ayakta durabilen ekonomik tablosuna rağmen iki bin yirmi bir için bütçeden silahlanmaya ayırdığı payı beş kat arttırma yoluna gitmişti. Savunmaya iki bin yirmi bir için beş virgül kırk dokuz milyar avro, savunma harcamalarındaki silahlanma kalemlerine ise iki buçuk milyar avro pay ayırdığını açıklayan Atina'nın askeri harcama planı son on bir yılın en yüksek düzeyine ulaşmıştı. Ülkenin bütçe projeksiyonuna göre iki bin yirmide Yunanistan ekonomisinin yüzde on virgül beş daraldığı tahmin ediliyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Yunanistan yaklaşık beş yıl sonra Türkiye ile istikşafi görüşmeler kapsamında masaya oturdu. İstikşafi görüşmelerin başladığı gün Yunanistan, Fransa'dan on sekiz Rafale savaş uçağının alımına ilişkin anlaşmayı imzaladı. Atina yönetimi iki bin yirmi bir yılında savunma harcamalarına rekor bütçe ayırdı. Savunma bütçesini beş kat arttıran Yunanistan, iki buçuk milyar avroluk bütçeyi de silahlanma için tahsis etti. Yunanistan'ın sıra dışı silahlanma girişimi uluslararası raporlara da yansıyor. Silahlanma Endeksi iki bin yirmi raporu Yunanistan'ın en çok silahlanan ülkeler sıralamasında on ikinci sıraya yükseldiğini ortaya koydu. Yunanistan ordusu dört yeni fırkateynle donanma helikopterleri alınması ve dört fırkateynin de modernize edilmesi için çalışma yürütüyor. Atina, zorunlu askerlik hizmetine yönelik de düzenlemeye gitti. Askerlik dokuz aydan on iki aya çıkarıldı. iki bin yirmi beş yılına kadar orduya on beş bin profesyonel asker alınması kararlaştırıldı. Türkiye sınırı ve Ege adalarında askerlik yapacaklar içinse teşvik sistemi getirildi. Bu bölgelerde askerlik yapmayı tercih edenler için askerlik süresi üç ay kısaltıldı. Bu arada Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan görüşmeyi manşetlerine taşıyan Yunan basını skandal bir haritayı gündeme getirdi. Yunan medyası İstanbul'da beş yıl sonra gerçekleşen kritik randevuyu ve Fransa'dan satın alınan Rafale jetleri için Atina'da imzaların atılmasını manşetinden veriyor. İstanbul Dolmabahçe'de gerçekleşen istikşafi görüşmelerin altmış birinci turu hem Avrupa Birliği'nde hem de Amerika'nın göreve başlayan Joe Biden yönetiminde yankı buldu. Pazartesi günü video konferans yöntemiyle bir araya gelen Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları, Türkiye'ye yönelik Aralık ayında Liderler Zirvesi'nde kararlaştırdıkları yaptırımları rafa kaldırdı.
Olumlu gelişmeler kaydedildiğini gördüğümüz için Türkiye'ye karşı bugün yaptırım kararı almadık diyen Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Ankara'dan gelen sinyallerin kalıcı olmasını beklediklerini söyledi. Yunan Katimerini gazetesi, Yunanistan Türkiye ile görüşmelerde somut ilerleme istiyor başlığıyla verdiği haberinde, Atina'nın en çok istediği adımın Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerin sona ermesi olduğunu belirtti. Yunanca versiyonunda ise sonraki randevu Atina'da başlığını kullanan Katimerini, İstanbul'daki buluşmanın somut ilerlemeden daha çok politik mesajlar içerdiğini sayfasına taşıdı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın görüşmeye katılmasını en önemli gelişme olarak tanımlayan Katimerini, randevunun Swiss Otel'den Dolmabahçe'ye alınmasına da vurgu yaptı. Tabi masada konuşulanlar Amerika'da da yankı buldu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye ile Yunanistan arasında başlatılan altmış birinci tur istikşafi görüşmeleri hakkında açıklamalarda bulundu. Price tarafından yapılan yazılı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri İstanbul'da Yunanistan'la Türkiye arasındaki istikşafi görüşmelerin yeniden başlamasını ve her iki hükümetin de bu sürece bağlılığını memnuniyetle karşılamaktadır. Doğu Akdeniz'de gerginliğin azaltılmasına yönelik tüm çabaları destekliyoruz ifadeleri kullanıldı. İsrail ise işin içine girmese olmazdı zaten ki girdiler de. Katimerini gazetesine konuşan İsrail'in Yunanistan Büyükelçisi Yossi Amrani önemli açıklamalarda bulundu. Yunanistan'la olan ilişkilerin henüz tam potansiyeline ulaşmadığını söyleyen Amrani, son zamanlarda iki ülke arasında artan savunma sanayi anlaşmalarıyla ortaklığın da arttığını kaydetti. İsrail elçi, ülkesinin hedefleri arasında Türkiye ile ilişkileri geliştirmek de olduğunu belirterek, bunun Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle olan ilişkilere zarar vermeden yapılmaya çalışılacağını söyledi. Amrani, İsrail olarak tüm ülkelerle diyalog kurmaya çalıştıklarını aktardı. Bu arada sizlere Yunanistan'ın Türkiye'den nedenli korktuğunu bir örnekle anlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Bir Yunan televizyon kanalında Türkiye ve Yunanistan arasında başlayan istikşafi görüşmeler masaya yatırıldı. Programa konuk olan Yunan milletvekili Kostas Zahariadis önemli açıklamalarda bulundu. Oportunizmin Yunanistan'daki iktidar partisinin D N A'sına işlediğini söyleyen Zahariadis, eski Yunanistan Başbakanı ve iktidardaki Yeni Demokrasi Partisi'nin eski lideri Antonis Samaras'ın Türkiye hakkındaki skandal sözlerine değindi. Eski Başbakan Samaras, doksanlı yıllardan beri dış politika konularındaki en ölçülü kişiydi diyen Zahariadis şu ifadeleri kullandı. Şimdi kişisel ağırlığı ve eski kurumsal rolüyle ortaya çıkıyor ve ülkemizin konumunu baltalıyor. Samaras'ın Balkanlar ve Doğu Akdeniz'de Yunanistan için ne düşündüğünü anlayamıyorum. Onun caydırıcılık dogması dediği şeyin ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. Görüşmeleri durdurmak, ekipmanları mutlak ölçüde güçlendirmek ve savaşa hazırlanmak.
Yunanistan'ın Türkiye ile geriliminden kaçınması ve işbirliğine gitmesi gerektiğini aktaran Zahariadis, Samaras'ı ulusal meselelerimizin bekçisi yapmamalıyız. Eğer Türkiye ile işbirliği yapmazsak, Balkanlar ve Doğu Akdeniz'deki durum alev alacak. Bazılarının ucuz sözlerine kanıp bu tarz şeylerin kolay olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu şeyler çok tehlikelidir dedi. Zahariadis'in bu sözleri sonunda aklı başında bir Yunan çıktı yorumlarını beraberinde getirdi. Öte yandan Zahariadis'in konuşmasını ve gerçekleri hazmedemeyen sunucuların araya girip programı erken bitirmesi dikkat çekti. Eski Yunanistan Başbakanı Antonis Samaras, Türkiye hakkında skandal açıklamalarda bulundu. Türkiye ve Yunanistan arasında yeniden başlayacak olan istikşafi görüşmelere değinen Samaras, görüşmelerin Avrupa Birliği'nin Türkiye yaptırımlarını durdurduğunu söyleyerek, korsanlarla diyalog olmaz demiştim ifadelerini kullandı. Eski Yunanistan Başbakanı Antonis Samaras, Katimerini gazetesine verdiği mülakatta, yarın İstanbul'da altmış birinci turu yapılacak istikşafi görüşmelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Başbakan Kyriakos Mitsotakis hükümetinin Türk-Yunan ilişkilerinde izlediği yatıştırıcı doktrin politikasına karşı olduğunu belirten Samaras, istikşafi görüşmelerin başlamasıyla Türkiye'ye yönelik Avrupa Birliği yaptırımlarının önü kesildi. Yayılmacılık sadece caydırıcılıkla göğüslenebilir ifadesini kullandı. Samaras, Türkiye'nin Ege adalarının silahsızlandırılması gibi deniz bölgelerinin belirlenmesi dışında kalan konuları da masaya getirmekte ısrar etmesi halinde Atina'nın ne yanıt vermesi gerektiği yönündeki soru üzerine şunları söyledi. Biz de ısrar edeceğiz. Egemenlik haklarımızı nasıl paylaşacağımızı konuşmayı reddediyoruz. Çünkü eğer böyle bir tartışmaya girmeyi kabul edersek, bu bazıları tarafından desteklenen, geri kalanını kurtarmak için onlara bir şeyler ver meselesi değildir. Çünkü Türkiye şimdi bir şeyler alırsa daha sonra başka şeyler de almak için yeniden tehditlere gelecek. Bunun için ben korsanlarla diyalog olmaz demiştim.